Birinci yıl dönümü hasebiyle geldik aslında buraya kardeşlerimizi görmeye. Ama onlar o kadar mutlu oluyorlar ki onlarla eğlendik, şarkılar söyledik, tulum çalındı arkadaşımız tarafından sevgili Mustafa. Yine küçük yardımlarımız oldu. Cumhurbaşkanlığı İletişim Başkanlığı adına hediyelerimizi emanet ettik. Görüyoruz ki aslında onların acıları hala taze. Ama onların yüzünü güldürebildiğimiz için de biz mutluyuz.
Mutlular, onların mutluluğu da bizim mutluluğumuz demek. Ben buradan bir duyuru ve bir çağrı yapmak istiyorum. Yine de her zaman bize ihtiyaçları var. Unutmayalım, unutturmayalım.
Burada birçok sanatçı dostumla bugün burada beraberiz. Cumhurbaşkanlığı İletişim Başkanlığı'nın bize sağlamış olduğu bu durum ve bizim de buna el birliğiyle hep beraber bunu inşa etmemiz önemli bir anlam taşıyor. Umarım buradaki yaralar tez zamanda sarılır ve sarılmaya devam ediyor. Devletimiz sahada, devletimiz çok güzel çalışmalarıyla alanda. Bu bizi her zaman olduğu gibi gururlandırıyor. Depremden tabii çok zaman geçti. Şimdi insanların yüzü birazcık daha tebessüm edebiliyor. Buna daha ılımlı durumdalar. Bu anlamda tulumla beraber bu enerjiyi sağlamamız çok güzel oldu.
Yani iyi gördüm, çok daha iyi gördüm, çok daha moralli gördüm. Böyle yeni bebek bekleyenleri gördüm. Abla siz işte nereden geliyorsunuz ve bir daha gelecek misiniz? İnşallah dedim. Peki ne zaman geleceksiniz dedi. Tam hani bir tarih veremiyorum. Eyvah geliyorlar. <laughs> Tam bir tarih veremiyorum ama gelmek istiyoruz dedim. Lütfen gelin dedi. Çok mutlu oluyorlar.